Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Eren ve bugün sizlere EA FC 24'te nasıl güncel transfer yaması yaparsınız onun videosunu çekeceğim.
Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight.
Evet arkadaşlar, bir önceki videoyu izlemediyseniz sağ üstteki kartlardan izleyebilirsiniz. Önceden bir bunu söyleyeyim. Bu arada bu yama yeni yama, yani daha güncel transferlerin olduğu bir yama, çok güncel. Açıklama kısmında indirme linkini bulabilirsiniz. Bir önceki videolara verdiğiniz destek için teşekkür ederim. Evet, link bu arkadaşlar. Sizlerle beraber ben de kuracağım çünkü yeni. Daha bir gün önce çıktı yama. Evet, burada I'm a human diyerek ilerliyoruz. Kurması birazcık can çekiştiriyor, evet. Ben de biliyorum ama yapacak bir şey yok. Buradan get link diyoruz arkadaşlar. Çıkan reklamı kapatıyoruz. Burada bekliyoruz. I am a human deyip devam ediyoruz. Get link diyoruz aşağıdan. Reklamı kapatıyoruz. Get link diyoruz aşağıdan. Arkada bir tane daha reklam açıldı. Onu da kapatıyoruz. I am a human diyoruz. Böyle böyle devam edecek bu uzun bir süre. Şuradan şurayı kapatalım abi. Kapan lan. Buradan get link diyeceğiz. Gene reklam çıkacak. Get link diyeceğiz. Gene reklam çıkacak. Ve tekrardan burada olacağız ve I am a human diyeceğiz ve en sonunda artık bizi böyle bir yere atacak. Böyle bir yere attıktan sonra bekleyin, get link deyin, gene reklam çıkacak, reklamı kapatın, sonra get link deyin, gene reklam çıkacak, ondan sonra böyle bir sayfaya atacak sizlere. Aşağıda 10, azıcık bekleyin diyor, 10 saniye bekleyin diyor. Bekliyoruz biz de. 6, 5, aa bak Assassin's Creed Mirage'i gösteriyor. 2, 1, 0, Free download diyoruz buradan. Ya geçen videoda ben buradan nasıl kurtulmuştum? Bak gene kurtuldum bak. Rastgele yerlere tıklayarak gene kurtuldum Arapça yazıdan. 9 saniye diyor. Siz de benim yaptığım işlemlerin aynısını yaparak kurabilirsiniz. Live Editor, My Editor, Mod Manager'e falan gerek yok. Direkt düz kuruyor. Buradan Free Download diyoruz. Ve burada bekleyeceğiz şimdi 27 saniye. 17 saniye kaldı. Kardeşim kapanır mısın? Bu arada 600 abone çok az kaldı arkadaşlar. Aşağıdan kanala abone olarak birbirimizi sağlayabilirsiniz ki ben de size daha fazla böyle yama videoları çekeyim. Ben bir insanım diyeceksiniz. Gene reklam çıkacak. Sonra bir daha bir ben bir insanım diyeyim ve bu bulmacayı çözelim. Deseni bozan. Abi hiçbir şey anlaşılmıyor ki. Şu herhalde.
Bu. İlkini yanlış yaptık biz. Evet. Örnek nesneden daha hızlı hareket edenleri seçin. E çita abi. Allah aşkına böyle salak saçma şeyler yapma ya. Heh. Create'de olan link diyeceğiz. Buradan Allah rızası için artık indirebilir miyim ya? Ve iniyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de sizlerle beraber kuruyorum. Yanında bir falan çıkmıyor. Ben de sizlerle beraber canlı canlı kurmuş olacağım. Kapan artık, kapan, lanet olası kapan. İndi. Buradan şöyle indirilenlere gelelim. Buradan klasörü ayıkla deyip klasörü çıkartalım. WinRAR'ı silebiliriz. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Tekrardan geliyoruz. Bakın bunlar için mod gerekiyor arkadaşlar. Bunlara gerek yok. Biz for vanilla normal game'e tıklıyoruz. Buradan squads diyor. Bu squads'ı kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyala, sonra belgeler. FC24 settings'in içine yapıştırıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi squad güncel transfer yamamız kurulmuştur. Hemen bir oyunumuzu live editörden açalım. Bunları göstereceğim. Arkadaşlar buradan ayarlara geliyoruz. Ayarlardan profile geliyoruz. Profilden kadrolara yükle diyoruz. Ve gördüğünüz gibi Squad Update V7 dosyamız burada arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Buraya bir kere tıklıyoruz ve şu anda oldu. Takım kadrolarından bir bakalım arkadaşlar. Mesela burada Jelert var mı? Jelert'in burada olması lazım. Evet var. Bakın Jelert var. Batshuayi falan da var. Çıkalım buradan. Şimdi şeye geleceğiz arkadaşlar. İspanya'dan Barcelona'nın Dani Olmo transferi mesela daha dün falan oldu. Atletico Madrid'de Julian Alvarez yoksa eksi yazarım. Aa var. Evet, Julian Alvarez var. Bakın Julian Alvarez transferi de burada var. Başka Barcelona'daki Dani Olmo. Neredesin sen? Buradasın. Görmüş olduğunuz gibi Dani Olmo da burada mevcut arkadaşlar. Güncel transfer yamamız yeni, en günceli bu. Daha fazla bu tarz yama nasıl kurulur videosu istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada yamada eksik bir transfer gördünüz. Onu da hemen şuradan kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela Bir tane transfer var. Gerçekleşti mi gerçekleşmedi yani burada bilmiyorum. Şöyle anlarız onu arkadaşlar. Southampton'a gidiyorum. Southampton'a. Bunu siz X bir tane transfer için yapabilirsiniz. Ben sadece size örnek olarak gösteriyorum. Bella Koçap Southampton'ın oyuncusu değil miydi abi? Bella Koçap nerede? Tamam, Southampton'ın oyuncusu değilmiş. Ha, PSV'nin oyuncusuydu o. PSV'nin oyuncusu olalım. 2 saat senin nerede oynadığını araştırmayayım. Evet, PSV'nin oyuncusu arkadaşlar. Burada gerçekleşmemiş. Çünkü daha bugün geldi haber. Fabrizio Romano'dan. Bunu Almanya nerede? Çok pardon. Heh. Hoffenheim'a gönderiyorum. Bakın siz de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle istediğiniz transferleri gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.